Herkese merhabalar, Mathman kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hocam sevgili arkadaşlar. Bugün size trigonometride geometrik sorular çözeceğim. 12 tane geometrik sorumuz var buradaki kısımda. Bu soruları özellikle size tek tek çözmek istiyorum. Burada hem bazı geometrik bilgileri vereceğim. Ardından bu soru tipini çözmeye diğer videolarda da aynı biçimde devam edeceğiz arkadaşlar sizler için. Hazırsanız şöyle bomba gibi başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk sorumuz bu. Diyor ki 16 birim kareden oluşan aşağıdaki yapıda x ve y açıları verilmiştir diyor. Buna göre sekant x ve kot y nedir diye bize soruyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, bir açının bu değerlerini bulmak için bunlar bir dik üçgende yer alması gerekiyor. Öncelikle bunlar dik üçgende yer alacağız. Sekant x. Şimdi x'in sekantı, hemen öncelikle sekant nedir arkadaşlar? 1 bölü cos demek. Yani 1 bölü cos x'i arıyoruz biz. Öncelikle burada bakın x'in olduğu üçgen, şurada bakın dik üçgen. Tabi burada dik üçgen olması önemli. Şimdi siz diyeceksiniz ki hocam niye o dik üçgeni aldın? Mesela şurada da bir tane dik üçgen var mesela. Yine içerisinde x var. Bakın şöyle. Burada da bir tane dik üçgen. Bunu aldım çünkü neden? Bakın burada kısımda aslında onu da alabilirmişim. Fark etmez, ikisi de olurmuş. Şimdi buradaki amacım şu. Bakın köşeleri. Bakın köşeler tam düzgün yerlerden geçiyor. Yani bakın üçgenin üç köşesi de karenin köşesi de denk geliyor. Bunun şöyle güzel bir yanı var. Bakın burada şurası 1, 2, 3, 4. Yani burası 4 parçadan. Burası 2 parçadan. Bakın bir kenar diğer kenarın 2 katıysa dik kenarlarda hipotenüs küçük olanın kök 5 katıdır. Denemesi bedava. Yani 2'nin karesi artı 4'ün karesi yani 20 eder. Bunu kökün içine alıp kök 20 yani 2 kök 5 de diyebilirdiniz Pisagor'dan. Şimdi bunu yaptıktan sonra hemen kosinüsü bulalım. Komşu dik kenar 4. Karşı 2 kök 5. 4 bölü 2 kök 5. 4 bölü 2 kök 5. Tabii ki de nedir bu? Cos x. Biz 1 bölü cos x'i arıyoruz. O zaman 2 kök 5 bölü 4 sadeleştirelim. Kök 5 bölü 2 gelmiş oluyor sevgili arkadaşlar. Buradaki ifadenin cevabı. Geldik hemen buraya. Bu soruyu arkadaşlar geçiyorum. Bir dizgi hatası sorunu olduğu için bu soruyu geçiyorum. Geldim buraya. Şimdi burada geldiğimiz kısımda diyor ki dik koordinat düzleminde O merkezli birim çember ile BD köşelerinin çemberleri üzerinde OCD, OAB dik üçgenleri verilmiştir. Buna göre pembe renkli bölgenin alanının sarı renkli bölgenin alanının oranı nedir diye bize sormuş. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın öncelikle bir alan bulmamız gerekiyor. Doğru değil mi? Alan için dik üçgende dik kenarları bilmemiz gerekiyor. Öncelikle pembe üçgene baktığımız zaman bakın pembe üçgenin dik kenarları ne? Bir tanesi bu. Diğeri şu. Zaten ben şunu biliyorum. Burası 1. Bunda bir sorun yok. Şimdi sarı üçgende de bakın bir tanesi bu. Diğeri de şu. Peki burası alfa ise bakın arkadaşlar ben şuraya gelip buraya beta açısı dersem alfa ile beta'nın toplamı 90. Bakın burada bir tane 90 var. Şuranın tamamı 180 ya. O zaman şuraya da bir tane alfa açısı gelmiş oluyor. Şimdi alfanın bakın karşısında şöyle bir doğru var. Bu doğruyu ben tanıyorum. Nereden tanıyorum? Alfanın karşısında yani diğer tarafta olsaydı bu tanjant doğrusuydu. Tanjant alfaydı. Yine burada arkadaşlar burası tanjant alfa uzunluğu olmuş oluyor. Çünkü alfa aynı şekilde şurada şöyle olsaydı, şöyle şöyle göstereyim. Burası eğer alfa olsaydı şu parça tanjant alfa olacaktı. Yani burada da oraya tanjant alfa diyebilirim. Peki şimdi geldik buradaki üçgen alanını bulacağız. Bu üçgen alanı 1 çarpı tan alfa bölü 2. Yani 1 çarpı tan alfa bölü 2 yani tan Alfa bölü 2 oldu bunun alanı. Bölü. Şimdi sarı üçgen alanını bulacağız. Şimdi sarı üçgende bakın arkadaşlar şurada gördüğünüz yer beta'nın karşısında sin beta. Burada gördüğünüz yerde cos beta. Tamam da bize alfa cinsinden bulmamızı konuşuyoruz. Peki bir şey yok mu şu an? Alfa ile beta'nın toplamı ne? 90 değil mi? Peki sin beta mantıken cos alfa eşit değil midir? Evet. Veya cos beta mantıken sin alfa eşit değil midir? Evet. O zaman sin alfa ile cos alfanın çarpımının yarısı sin alfa çarpı, şöyle yazıyorum. Sin alfa, şöyle geldim. Şunu aşağı indirelim. Sin alfa çarpı cos alfa bölü 2 yazdım. Şimdi bunu hemen ters çevirip çarpacağız. Şu ikiler birbirini götürüyor arkadaşlar. İkisi de aşağı olduğu için. Tan alfa sin alfa bölü cos alfa demek zaten. Şunu şöyle yaptım. Bunu da ters çevirip çarpacağım. Yani 1 bölü sin alfa çarpı cos alfa. Sin alfa birbirini götürdü. 1 bölü cos kare alfa yani sekant kare alfa gelmiş oluyor buradaki ifadenin cevabı da. Geldik buraya. Kenar uzunluğu 30 ve 40 birim olan dikdörtgen şeklindeki bir çerçeve 4 köşesinde çivi çakılarak AB yerel paralel olarak H birim yüksekliğe asılıyor diyor. Okey. Bakalım burada şurada görüyoruz arkadaşlar. H birim yüksekliğe asılmış. Tüm hikaye burada. Diyor ki A köşesindeki çivi hariç diğer çiviler gevşeyip düşüyor. A köşesinin etrafına dönen çerçeve C köşesine yere değdiğinde şekildeki gibi tüm köşeleri duvara değecek biçimde dengede kalıyor diyor. Okey. Denge durumunda BD, B ve D köşeleri yerden yükseklikleri eşit olduğuna göre diyor. Şu yükseklikler eşitmiş. Tan alfa değeri nedir diye bize sormuş arkadaşlar burada kısımda. Şimdi buraya kadar geldik. Bir kere öncelikle arkadaşlar şurası tam 90 derece. Burası 90 derece. Şurası alfa. Ben şuraya beta açısı dersem şu açımız alfa açısı olur. Buraya kadar okeyiz. Şimdi bakın arkadaşlar. Şu an ben buraya kadar geldim. Burada bakın şurası alfa ise şurası da şu açıda beta açısı olur. Peki burada hemen şimdi bir mantık kurmamız gerekiyor. Nasıl bir mantık kuracağız arkadaşlar? Burada iki tane benzer üçgen var. Bu iki üçgenin de açıları alfa, beta ve 90. İki tane dik üçgen. İkisini de çiziyorum şimdi size. Birinci dik üçgenimiz işte şurası. Birinci dik üçgenimiz burası. İkincisi de şurası. Evet, şimdi öncelikle zaten şuralar birbirine eşit. Aynı zamanda şurası 40, şurası da 30. Evet arkadaşlar bakın burada gördüğünüz üzere oranımız ne? Bakın 90'ın karşısı 40, 90'ın karşısı 30. Yani oran aslında 40 bölü 30. Her şeyin oranı arkadaşlar aynı şekilde şöyle 40 bölü 30 yani 4 bölü 3 gelecek. Birinci üçgenle ikinci üçgen arasında. Şimdi bakın arkadaşlar burada beta'nın karşısında ne var? Beta'nın karşısında bu var. Burada da beta'nın karşısında şu var. Yani şöyle diyebiliriz. Buraya mesela 4A dersek şu parçaya 3A diyeceğiz şuraya.
Veya alfanın karşısında burada 4B dersek buradaki alfanın karşısına da 3B diyeceğiz. Dikkat edin. Bu da aynı yükseklik, şu da aynı yükseklik. Yani 4A 3B'ye eşit bu durumda. Peki ben A gördüğüm yere 3K, B gördüğüm yere 4K yazabilirim bu durumda. O zaman arkadaşlar mantıken A gördüğüm yere 3K yazacağım. 3K yazarsam burası ne olur? Burası 3K yazarsam 16 mı olur? Evet 16K, pardon 12K olur. Şurada B gördüğüm yere 4K yazarsam burası da 16K olur. Şurası da 16K olur. Bakın 12K 16K. Zaten ben bulduğum gibi ya. Evet 16K. Geri kalanları yazmama gerek yok. Bana tanjant alfayı sormuş. Tanjant alfa, alfanın karşı dik kenarı 16, komşu dik kenarı 12. Yani 16 bölü 12 mi oluyor? Evet. 16 bölü 12 oluyor. Onu da sadeleştirdiğim zaman 4 bölü 3 bize tanjant alfayı vermiş oluyor sevgili arkadaşlar buradaki kısımda. Gördüğünüz üzere eşit uzunluktan buradaki ifadeyi de buldum. Gelelim buradaki soruya, hemen buradan devam edelim. Oldukça rahat bir soru buradaki sorumuzda. ABC dik üçgen DEF kare demiş, AC diktir CB'ye diye bize vermiş. Burada yine bize kotanjant alfa değerini bulunuz diyor. Şimdi bakın arkadaşlar, burada şurası bir kare ise burası 90 derece, 90 derece, 90 derece, 90 derece. Bu, şu, şu, şu eşit. Bakın burası alfa ise şuraya ben beta dersem bakın buraya da beta gelir. Çünkü neden? Alfa beta 90 eder. Bakın burası yine 90 derece. Şuraya alfa gelir. Hatta şurası beta, bakın burası beta. Burası 90. Şuraya da alfa gelir. Şurası yine 90. Şurası da beta olur. Şimdi iki tane üçgenimiz var. Ben bu iki üçgeni size özellikle çiziyorum. Birinci üçgenimiz şu üçgenimiz. İkinci üçgenimiz de bu üçgenimiz. Hadi gelin bunların ikisi açıları da alfa beta 90. Şimdi başlıyorum. Burada beta, şunun üzerine x diyeyim. Bakın bu kenarları ben bilmiyorum. Bakın burada beta'nın karşısında ne var? X var. Burada beta'nın karşısında 4 var. Oranımız x bölü 4. Devam ediyoruz. Burada alfanın karşısında, şurada alfanın karşısında 1 var. Buradaki alfanın karşısında x var. O zaman 1 bölü x. Çapraz çarpım yaptığımız zaman x kare eşittir 4 ise x'imiz buradan 2 gelmiş oluyor. Şimdi bana diyor ki kotanjant alfa değerini bulun. Hemen bulalım arkadaşlar. Yani şurası 2. Bakın kotanjant alfa bulacağım. Alfa burası. Kotanjantı komşu 4, karşı 2. Yani 4 bölü 2, yani 2 bana kotanjant alfa değerini vermiş oluyor buradaki ifadeden de. Şimdi gelelim şuna. Önce bu mu var, bu mu var? Bu varmış. Evet. Uygar tabanı kırmızı, eşit kenarlı, mavi renkli olan şekildeki ikizkenar üçgende 3 tanesini şekildeki gibi birbirine paralel K ve M doğruları arasında yerleştirmiştir diyor. Son durumda mavi kenarlardan biri üstteki kenar ile alfa açısı yapacak şekilde biçimlendirilmiştir diyor. Buna göre sin alfa kaçtır diye bize sormuş. Şimdi arkadaşlar bakın şuralar 80.
80, 80, 160, bu da 20. Bakın yani şurası 20, burası 20, burası 20. Böyle böyle dönerek gidiyor yani burası 20, 20, 20 olarak gidiyor. En son şuraya kadar gelmiş. Şimdi bakın arkadaşlar burası fark ediyorsanız bir 20 döndü. Şurası bir 20 daha döndü. Şurası. Burası bir 20 daha döndü. Bakın burası böyle dönerek gidiyor. Şimdi burası 20, 20, 20 dönerek gidiyor. Şuralarda neymiş? 80, 80. Doğru değil mi arkadaşlar? 80, 80. Şimdi bunun tam olarak şöyle döndü, döndü, döndü. Mesela bu tam ne zaman düz olur? Mesela bir 20 daha gitse şöyle 80 olur şurası. Yani tam böyle 90 olarak ulaşması için tam dik olarak, yani şöyle bir şey olacak pardon. Şöyle bir şey olacak. Tam 90'a gelmesi için buranın 90 derece dönmesi gerekiyor. Bakın 20, 20, 20, 20 dönmüş. Şimdi peki bu durumda arkadaşlar 20, 20, 20, 20 döndüğünde geriye ne kalmış? Bizim açımızdan önemli olan şey bu. Bize neyi soruyor? Sinüs alfayı soruyor buradaki kısımda. Şimdi başlıyorum. Şimdi 20 döndü. 20 döndü. 20 döndü. 60 döndü gördüğünüz üzere. Şimdi buradan eğer bir 30 daha dönerse burası dümdüz olacak. Yani tam üçgenin şu şekilde olması için, yani şu 90 derece olması için bakın bu üçgen yatay, yatayda tam 90 derece kalkarsa tam dik bir şekilde buraya gelecek. Yani şu gördüğünüz üçgen, şu gördüğünüz üçgen var ya. Bakın tam olarak şu şekilde olması için bu üçgenin şöyle, yani buna böyle dik olması için o zaman bunun buradan kalkması gereken kısım arkadaşlar 90 derece kalkması gerekiyor arkadaşlar buradaki üçgenimiz. Buraya ne kaldı? O zaman buraya 30 derece kaldı. Yani sen 20, 20, 20 döndürmüşsün. Bir 30 daha döndürürsen 90 olur. O zaman burada aslında sin 30'u soruyor. Cevabımız arkadaşlar burada sin 30, sin alfa ifadesi 1 bölü 2 gelmiş oluyor arkadaşlar buradaki kısımda da. Geldim buraya. Dik koordinat düzlemini vermiş arkadaşlar. Bir birim olan 5 tane ikizkenar dik üçgen var. Bunları yan yana koymuş. A noktası etrafında bir miktar döndürülüyor. Buna göre şekil 2'de B, C, D noktaları doğrusal. Buna göre sonra DAB nedir diyor. DAB'nin tanjantı. Yani şuranın tanjantı soruyor. Bir kere arkadaşlar bunun bir kenarları 1, 1. Burası da kök 2. O zaman bu durumda arkadaşlar bakın hemen başlayalım. Şurası kök 2. Şurası 2 kök 2. 3 kök 2. 4 kök 2. Bakın şurası şöyle 5 kök 2. Burası 5 kök 2. Şu zaten şununla aynı. Orası da 1. Burası zaten şöyle doğrusal değilmiş arkadaşlar. Şurası da. Şurası doğrusal. Şöyle. 1 var. 5 kök 2 var. Buraya da x diyelim. Yani 1'in karesi artı x'in karesi eşittir 5 kök 2'nin karesine eşit. 5 kök 2'nin karesi nedir? 50 eder. Şuradan 1'i de karşıya attık. 50 eksi 1 x'in karesi. O zaman x kare buradan 49. X'imiz de buradan 7 oldu. Bize ne diyor? Tanjant A'yı bulun diyor. A, alfanın karşısındaki 1, komşusundaki 7. Yani sonucumuz 1 bölü 7 gelmiş oluyor arkadaşlar buradaki ifadenin sonucunda. Geldik buraya. ABCD dikdörtgen AEFK kare BC6 EC9 demiş. Alfa demiş. Kotanjant alfa nedir diye bize soruyor buradaki kısımda. Şimdi güzel bir soru.
Şimdi bakın arkadaşlar, bu bir kare ise buranın tamamı kaç? 15. O zaman arkadaşlar şurası da 15. 15. Buraya 90 derece koyduğum zaman. Bakın arkadaşlar şurası bir kare değil miydi? Burası 90'dı. O zaman şuraya ben beta dersem. Şurası da 90 olduğu için şurası da alfa olmaz mı? Çünkü alfa artı beta 90 çünkü gördüğünüz üzere burada. Şimdi bana ne diyor? Kotanjant alfa yapıyor. Kotanjantı komşu dik kenar bölü karşı dik kenar. Yani 6 bölü 15 gelmiş oluyor. Kotanjant alfamız da burada. Geldik buraya. ABC dik üçgen, AC diktir AB demiş. Buna göre tan alfa ifadesini bulunuz demiş. 8, 15, 17 üçgen arkadaşlar dik üçgenlerde. Tanjant alfasını bulalım hemen. Tanjantı karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Yani 15 bölü 8 gelmiş oluyor buradaki durumda. Sin alfa 2 bölü 3 demiş. X değerini bulun demiş. Sin alfa 2 bölü 3. Alfanın sini yani karşı dik kenarı bölü komşu dik kenarı, pardon bölü hipotenüsü 4 bölü 2x eksi 3'ümüz. 2x eksi 3'ümüz. Bize ne geldi? 2 bölü 3 olarak geldi. Hemen çaprazı yapıştır, çaprazı yapıştır. 12 eşittir 4x eksi 6. Bunu bu tarafa at. 18 eşittir 4x. X'imiz buradan 4,5 gelmiş oluyor arkadaşlar. 4,5'u doğrudan yapıştırıp yolumuza devam edebiliriz. Geldik buraya. Bir kenar uzunluğu 20 santim olan ABCD eşkenar üçgeni çiziliyor. Daha sonra BC doğrusu üzerine EC 4 birim olacak şekilde bir E noktası seçiliyor diyor. Hemen yazalım. Şöyle bir ABC dik üçgenini, pardon eşkenar üçgenini çizdik arkadaşlar. A, B, C, EC 4 birim olabilecek şekilde, şöyle yani şurası EC, yani şurası 4 olan bir kenar uzunluğu 20'ymiş arkadaşlar. Yani şurası 20, burası 20, şuraya da 16 kaldı. Şöyle bir E noktası seçiliyor diyor. A, E, B. Yani şu AEB açısı da bu. Buradaki X açısının tanjantını bulunuz diyor. Bulalım arkadaşlar hemen. Öncelikle bu bir şuradan bir tane dik indiririm hemen. Dik indirdiğim zaman tabanı iki eş parçaya bölmesi gerekiyor. Tabanı 20. Şimdi burada 16 kaldı. O zaman 16'nın burada 10'u buraya, 6'sı buraya gelir. Çünkü 10'a 10 diye ayırması gerekiyor ya. O zaman 6'sı buraya geldi. Şu parça, şurada gördüğünüz parça 6. Peki buradaki diklik ne? Diklik de şu. Nereden biliyorum? Bakın şurası 60 derece. Şurası 30 derece. Burada 90 derece. 30'un karşısı 10. 90'ın karşısı 20. 60'ın karşısı da 10 kök 3'tür. 10 kök 3. Bize tanjant alfa, tanjant x soruyor. Arkadaşlar x burada zaten. X'in tanjantı karşısı 10 kök 3. Komşusu 6 yani 10 kök 3 bölü 6. Sadeleştir. 5 kök 3 bölü 3 mü oluyor? Aynen 2'ye bölü. 5 kök 3 bölü 3 geliyor. Cevabımız buradan hızlıca yapmış olduk. Geldik buraya. Balkan öğretmen matematik dersinde yapacağı etkinlik için tahtaya sarı ve mavi renkli birer açıları eşit, birer kenar uzunlukları 3 ve 12 olan şekil üçgenleri çizmiştir. Bakın açıları eşit. Evet, şekildeki üçgenleri çizmiştir diyor. Bunları şekilde görünecek şekilde yan yana yapıştırmıştır diyor. Son durumda Balkan öğretmen öğrencine verilen bilgiye göre tan x ifadesinin değeri kaçtır diye sormuştur. Buna göre Balkan öğretmenin sorduğu soruya doğru cevap nedir diye bize sormuş. Şimdi Evet. Şimdi burası, şurası x açısı. Burası x açısı vermiş. Bununla bunu yapıştırmış. Okey. Şimdi şu açı şu açıyla aynı. Bu açı bu açıyla aynı. Şimdi burası 90 derece. O zaman şurası da x. Şimdi şu uzunluk ortak. Bu uzunluk ortak. Ben buraya A diyelim. Şimdi bize neyi soruyor? Tan x. Şimdi bakın arkadaşlar, tan x değerini öncelikle sarı üçgende yazıyorum. X burada ya. Karşısı A, komşusu 3. A bölü 3. Şimdi mavi üçgende yazacağım. Karşısı 12. Komşu dik kenarı A. Bunlar birbirine eşit olmak zorunda değil mi? Tan x olduğu için. Çapraz çarparsak A kare eşittir ne olur? 36. A'mız buradan ne oldu? A'mız 6 oldu. O zaman şuradaki A 6'ymış. A 6 ise o zaman ya A bölü 3 ya 12 bölü A yapacağız. Yani 6 bölü 3 veya 12 bölü 6. Yani sonucumuz 2 gelmiş oluyor arkadaşlar. Buradaki ifadenin sonucunda. ABCD dik üçgen CD açıortay demiş. Açıortay. Bunları vermiş. Kotanjant alfa nedir? Şimdi burada açıortay teoremini bilmeniz gerekiyor. Neydi arkadaşlar açıortay teoremi? Bizim bir ifade, şöyle bir üçgenimiz var. Bu üçgenden bir açıortay geliyorsa arkadaşlar, şuraya A, şuraya B, şuraya C, şuraya D dersek arkadaşlar, A'nın C'ye oranı B'nin D'ye oranına eşit. Yani A'nın C'ye oranı B'nin D'ye oranına eşit. Peki açıortay burada. Açıortayın şurada bakın 20 var. Onun kestiği yer 10. Yani oran 2'ye 1. O zaman burada da 2K'ya K oranı olacak arkadaşlar. Açıortayın diğer kolunda. Bana kotanjant alfayı sormuş. Komşu dik kenar K. Karşı dik kenar 2K. O zaman K bölü 2K'dan cevabımız buradan 1 bölü 2 gelmiş oluyor. Evet arkadaşlar, geometrik soruların sonuna geldik. Bir sonraki kısımda testimiz var. Testimizden bolca soruyu sizler için çözeceğiz. Bu geometrik kısım önemli. Birçok geometrik hatırlatmayla birlikte sizlere göstermiş olacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda daha sağlam bir şekilde geleceğiz.